Her şey Özgür'le hayal ettiğimiz gibi. Çok güzel bir açılış olacak.
Hadi bakalım. Umarım hayırlı olur.
Cesur, bak kulüp yüzünden evin yolunu unutursan bozuşuruz.
Unutur muyum annelerin en güzeli. Mösyö, artık benim oraya takılırsın. Ayağın dışarı alıştı nasıl olsa.
Sen şu açılışı yap da bakarız.
Hazar'ı aradım, geliyor.
İş adamıyla evlisin kızım. Alışacaksın. Gecesi gündüzü belli mi Hazar'ın?
İzninizle.
Baba hayırdır?
Yorgunum. Erken yatacağım.
Babanızın hiç tadı yok. Geceleri de uyuyamıyor.
Bu yaşına kadar uğraştı didindi. Sizin gibi evlatlar yetiştirdi. Çocuklar, babanızın kıymetini bilin.
Abla yarın Zilan geliyor mu?
Aa, aradı bak, unuttum söylemeyi. Bir kulüp açılışı varmış. Kayınbiraderinin mi ne?
He, Cesur'un kulübüdür o.
Gelemeyeceğim dedi.
Ya CC, açılışa biz de gidelim ha. Şş, bana bak, kesin Bennu da gelir ha. Bir yolunu bulur gireriz içeri. Bennu'mu göreyim be, son bir kez. Uzaktan da olsa bir kez göreyim onu ya.
What do you mean Yusuf?
<laughs> Ya what what derken biz de anlaşıyoruz ha. Gidiyor muyuz açılışa CC? Hadi fazla karıştırma çayını, iç iç. Hadi iç.